كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi nerede geçiyor? Ebu Davud'da, Nesefi te- tefsirinde geçer. İbn Recep, İbn Recep'i Hanbeli rivayet ediyor. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Beni İsrail'de bu kıssayı dinleyin. Beni İsrail'de itikaflar nasıldı biliyor musunuz kardeşlerim? Bir kimse otuz sene boyunca, bakın otuz sene boyunca bir mağaraya kapanıyor. İtikaf niyetiyle. Bak. İtikaf niyetiyle bir mağaraya kapanıyor. otuz sene orada itikaf yapıyor. Bak. Ot yiyor, su içiyor. Haram yok. Namahrem yok. Gıybet yok. Dedikodu yok. İftira yok. Konuşacak kimse yok. Tek başına giriyorsun. otuz sene itikaf yapıyorsun. Beni İsrail kıssaları acayiptir. Ve otuz sene sonra dışarı çıkıyorsun. Yukarı doğru bakıyorsun. Eğer yukarıda bir bulut görürsen o otuz senelik itikafın kabulüne işaret. Bak, otuz sene ibadet, amel, sırf ibadet, amel yapıyorsun ve kafanı kaldırıp bakıyorsun. Eğer bulutu varsa tamam, senin otuz senelik itikafın kabul. Bir zat mağaraya gidiyor. otuz sene boyunca itikaf yapıyor. Bak, ot yiyor, su içiyor. Günah yok, zina yok, gıybet yok, dedikodu yok, namahrem yok. Hiçbir şey yok, sıfır. Ve bu kişi otuz sene sonra mağaradan çıkıyor. Ve kafasını kaldırıyor ki bulut yok. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Bulut yok. Ya hiçbir şey yapmadı. Günah yok. Sıfır. Bakın. Kadın yok, namahreme baksın. Birisi yok, gıybet etsin. E zaten zina yok, hiçbir şey yok. Sırf zikir, ibadet, namaz, oruç. Ot yiyor, ot. Su içiyor. Nasıl oluyor bu iş? Nasıl bulut yok? Bu kişinin annesi saliha bir kadın. Annesine geliyor çok üzgün bir şekilde. Ey anneciğim. Diyor ki böyle böyle otuz sene itikafım bitti. Ama kafamı kaldırıp yukarı baktığımda bulut görmedim. Anası diyor ki evladım bir günah mı işledin? Bir yanlış mı yaptın? Bir hata mı ettin? Diyor ki anneciğim ne hatası, ne kusuru, ne günahı? Oruç, zikir, ibadet. Yani ot yedim, su içtim. Namahrem yok ki namahreme bakayım. Gıybet edecek kimse yok ki gıybet edeyim. Ne oldu? Annesi ne diyor? Bakın iyi dinleyin. Beni İsrail çok acayip. Diyor ki evladım acaba sen bir ihtiyacını görmek için dışarı çıktığında şöyle sağa sola bakarken gökyüzüne bakıp da Allah Celle Celaluhu bu gökleri nasıl yaratmıştır diye içinden geçirmedin mi acaba? Aman ya Rabbi. Bak bak kabul olmama sebebine bak. Gökyüzüne bakıyorsun. Sadece ya diyorsun ki yani dememiş.
Allah Celle Celaluhu bu gökleri nasıl yaratmış? Aman ya Rabbi, bu yerler, bu gökler nasıl ayakta duruyor demedin mi acaba diyor. Diyor ki evladı, ey anneciğim bu kadar ince bir mesele mi diyor. Bak bu kadar ince bir mesele. Bak ince mesele kardeşim, acayip bu işler. Allah Celle Celaluhu Mülk suresinin üç ve dördüncü ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah, bismillah. Ellezî halaka seb'a semâvâtin tibâkan mâ terâ fî halkir rahmâni min tefâvut ferci'il basara hel terâ min futur thumme irci'il basara kerraten yenqalib ileykel basaru khâsi'en ve huve hasîr. Allah Celle Celaluhu bakın Mülk suresinde bahsediyor. Meal vereceğiz inşallah. O yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman yaratışında hiçbir düzensizlik göremezsin. Bir kere daha bak. Allah Celle Celaluhu diyor ki bak bir kere daha bak diyor. Hiçbir çatlak görüyor musun? Sonra tekrar tekrar bak. Ve sen diyor o başın yorgun bir halde başın aşağı düşer. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Biz yedi kat yeri, yedi kat göğü yarattık. Bak bakayım bir kusur, bir çatlak görebilecek misin? Bir düzensizlik görebilecek misin? Birinci kat sema, ikinci kat sema, üçüncü kat sema, dördüncü kat sema, beş, altı, yedi, kürsü, arş. Aman ya Rabbi. Nasıl yaratılmış? O gökler nasıl duruyor? Allah Celle Celaluhu'nun emriyle duruyor. Biz o göklere bakıp aman ya Rabbi, Sübhanallah desek ya. Sübhanallah. Bir kişi bakın, bir kişi şöyle kafasını kaldırıp gökyüzüne baksa bir saat ya. Sen şimdi diyeceğim bir saat nereden? Kardeşim pazar günü pikniğe gidiyorsun. Denize gidiyorsun, eyvallah. Namahrem olan yere gitme de neyse. Şöyle güneşlenirken kafanı kaldır. Bir saat Sübhanallah diye Allah nasıl yaratmış diye bin rekat nafile namazdan efdaldir. O gökyüzüne bir bak. Allah Celle Celaluhu nasıl yaratmış kardeşim ya. Aman ya Rabbi. O bulutlar, o gök, o yıldızlar nasıl duruyor havada? Milyarlarca, trilyonlarca sayısını yalnız Allah Celle Celaluhu'nun bildiği yıldızlar o havada nasıl duruyor kardeşim? Bunlar nasıl yaratılmış? Nasıl? Ne dedi annesi? Sen dedi göklere bakıp acaba bir kere olsun demedin mi ki Allah Celle Celaluhu nasıl yaratmış? Aman ya Rabbi. Hiçbir kusur göremezsin. Allah Celle Celaluhu yarattığında hiçbir kusur göremezsin. Göremezsin. Eğer kusur görürsen imanında kusur var kardeşim. Sen imanını bir tamir ettir ve bir kelime-i şehadet getir kardeşim. Allah için konuşacağız. Allah Celle Celaluhu yarattığında kusur göremezsin. Çünkü yerleri gökleri aletsiz yarattı Allah Celle Celaluhu. Kun feyekun. Estaizu billah, bismillah.
İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn. Allah Celle Celaluhu bir şeyin olmasını murad ederse o şeye sadece ol der ve olur. Bak sadece diyor ki Allah Celle Celaluhu, bak burada da aslında ince bir mesele var. Allah Celle Celaluhu diyor ki ol dediği anda oluyor. Hani aslında burası için diyorlar ki bazı müfessirler ol der ve olur. Aslında ki oradaki olur kelimesi bile hani kullanılmaması bile lazım diyor. Niye? Çünkü ol dediği anda oluyor zaten. Bitti zaten, o iş olmuş bil. Olur. Bu olur kelimesi bizim kafamıza girmesi için söylenmiş bir şeydir Allah Celle Celaluhu tarafından. Ya biz bugün ne yapıyoruz? O kafamız nereye dönüyor kardeşim? He? Bir bakıyor muyuz sağa sola ya? Aman ya Rabbi, Subhanallah, bu dağlar, bu taşlar, bu ormanlar, bu denizler, gökyüzü, Subhanallah. Bir insana bakıyor muyuz ibretle? Allah Celle Celaluhu bu kaşı bu gözü nasıl yaratmış? Ne güzel yaratmış. Kusursuz. Bu dil parçası nasıl konuşuyor? Et. Et parçası nasıl konuşuyor? Bak kaç saattir konuşuyoruz burada kardeşim. Kaç saat oldu bilmiyorum da her neyse yani. Konuşuyoruz. Saatlerce konuşuyoruz yeri, geri geliyor. Saatlerce konuşuyoruz. İki saat konuşuyoruz gerekirse. Ama bak dil dönüyor sürekli. Değirmen gibi dönüyor. Nasıl olur böyle bir şey? E, dilsizler nasıl konuşamıyor kardeşim? Onun da dili var. Onda da et parçası var. Konuşamıyor. Konuşturan Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu olmasını murad ederse o şeye sadece kün feyekün der, ol der ve olur kardeşlerim. Biz Allah için uyaracağız. Kıymetli kardeşlerim. Bakın kardeşlerim. Şimdi camiden çıkıyor adam kardeşim. Bak şimdi. Biz ne dedik? Sağa sola bakacaksın ki ibret alacaksın değil mi kardeşim? Neye? Her şeyden ibret alacaksın. Mesela yolda bir kedi gördün kardeşim. Ya bakıyorsun kardeşim, Allah Celle Celaluhu öyle bir desen yapmış ki kedide yüz binlerce kıl var. Yüz binlerce kedinin üstünde kıl var. O kılla böyle ya Allah Celle Celaluhu sanatı var. Sanat konuşuyor. Sanat konuşuyor. Allah Celle Celaluhu aramak isteyen gördüğü yerde bulur Allah'ın izniyle. Bulur. Yarattığı şeylerde bulursun. Ama maalesef bugün Müslüman evladı camiden çıkıyor, namahreme bakıyor böyle. Röntgen makinesi gibi, müfettiş gibi sağa solu kesiyor. Namazdan çıkıyor bunu yapıyor adam. Mübarek adam. Bir sağa sola bak, bir gökyüzüne bak, bir dağa taşa bak. Allah nasıl yaratmış de. Subhanallah de. Estağfirullah de. Namahreme bakıyorsun bir de. Namazdan çıkıyorsun. Mübarek niye yapıyorsun ya? Müfettiş misin sen ya? Ya ben işte bakmak istemiyorum. Ya kardeşim başını önüne eğ ya. Başını önüne eğ kardeşim ya. Allah rızası için uyarıyoruz. Niye böyle yapıyoruz? Niye Allah Celle Celaluhu razı etmiyoruz? Niye şeytanı razı ediyoruz? Niye biz arkadaşımız memnun olsun? Niye biz karımız memnun olsun? Niye biz çocuğumuz memnun olsun? Niye biz patronumuz memnun olsun diye uğraşıyoruz? Biz onları memnun etmeye çalıştıkça Allah Celle Celaluhu bizi aşağı doğru çekiyor. Niye?
Biz sanki onlar için yaratılmışız. Haşa ve kella. Biz hep onlara çalışıyoruz. Hep onlar memnun olsun. Onlar razı olsun. Onlar sevsin. Ya Allah sevsin seni mübarek adam. Zaten seni Allah Celle Celaluhu sevdikten sonra herkes seni sevecek. Herkes sevecek seni. Hiç merak etme. Hiç merak etme. Bak cuma günkü sohbetimizde söyledik. Burada da tekrar ediyorum. Kim insanları razı etmek için Allah Celle Celaluhu darıltırsa, Allah Celle Celaluhu o kişinin nefretini insanların kalbine koyar. Kim Allah Celle Celaluhu razı etmek için insanları darıltırsa Allah Celle Celaluhu o kişinin sevgisini insanların kalbine koyar. Sen Allah Celle Celaluhu nasıl razı edeceksin? Beş vakit namaz kılacaksın, sünnet üzere bir hayat yaşayacaksın, sakal bırakacaksın, takke takacaksın. Sana diyecekler ki çıkart o takkeyi, çıkart o sarığı, çıkart o cübbeyi. Ya namaz neymiş kardeşim, genç adamsın. Sen ne diyeceksin? Ben Allah'ı razı etmeye çalışıyorum. Ben Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı razı etmeye çalışıyorum diyeceksin ama cesurca, korkmadan, çekinmeden diyeceksin bunu. Bak ondan sonra insanlar seni nasıl seviyor. Bak sana nasıl muhabbet besliyorlar. Çünkü sevgiyi kalbe yerleştiren Allah Celle Celaluhu. Kalpleri birbirine ısındıran Allah Celle Celaluhu. Hiç merak etme sen. Ama sen ne yaparsın? Ya şimdi ben bu cübbeyi giyeceğim de falanca ne diyecek? Ben bu sakalı bırakacağım da karım ne diyecek? Ben bu şalvarı giyeceğim de patron ne diyecek? İnsanları razı etmede çalışırsan insanlar senden nefret eder. Müslüman kardeşim, Allah rızası için uyarıyoruz. Bak itikafı anlattık. Amelleri anlattık. Yapmamız gereken şeyleri anlattık. Önemli meseleler konuştuk.